Merhaba arkadaşlar. Ee, ejder meyvesi yetiştirmeyi düşünenler, yeni başlayacak kişiler için e, ejder meyvesi nasıl yetiştirilir, maliyeti nedir, e, nasıl dikilir, kaç fidan gerekir, e, ne zaman para kazandırır veya ne zaman meyve vermeye başlar gibi detaylı bir anlatım e, yapacağız. E, mesela ilk önce e, arazi gerekli. Araziniz var, sera yaptırmak istiyorsunuz. E, bir dönüm sera, naylonu, demiri ve işçiliği dahil iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle diyelim. Çünkü sürekli fiyatlar değişken. Ortalama altmış beş bin lira şu an maliyeti var. Ee, onu yaptıktan sonra e, burada gördüğünüz gibi beton direklerimiz gerekli. Beton direklerin üzerine de demir e, komple yapılıyor. Sıralı sistem şeklinde diktiğimizde bu sistem gerekli. E, damlaması, beton direği, demiri gibi e, masraflarda ortalama bir dönüm için on beş bin lira civarında böyle bir maliyetiniz oluyor. Fidan da e, ortalama on beş liradan dersek bin beş yüz ile iki bin beş yüz arası fidan dikilebilir. Bu da arazinin konumuna göre, rakıma göre, havadarlığına ve basık olması durumuna göre, bir de sera sahibinin tabi isteğine göre bu sayı değişebiliyor. Ama minimum ortalama kırk santim elli santime dikim yaparsak bin beş yüz civarı fidan dikebiliriz. on beş liradan hesap edersek yirmi iki bin beş yüz lira civarı da fidan maliyetimiz olur. Dikim olarak nasıl yapmalıyız? Sıralı sistem dikim yapılabilir veya eski sistem bir direğin etrafına dört tane fidan dikenler de var. Biz onu tavsiye etmiyoruz. Yani çünkü sera kuruyoruz, masraf yapıyoruz, para kazanmak istiyoruz. En mantıklısı sıralı sistem. En verimlisi ve en düzgün şekli budur. E, dikim şekli nasıl olmalı? İki sıra arası üç metredir. Sıra üzeri fidanların arası da otuz santimle elli santim aralığında isteğe göre dikilebilir. Ee, sık dikim yapılırsa budama önemlidir. Yani dallar e, ikinci yılın sonunda büyüdüğü zaman meyve dalları birbirine girip birbirini boğmaması için, verimi etkilememesi için e, düzenli bir şekilde budama yapılmalıdır. E, sıralı sistemden sonra e, başka neler gerekir? Fidan sayısı, fidan sayısını söyledik. Yani bin beş yüz ile iki bin beş yüz civarı fidan dikilebilir. Yıllık veya ne zaman verime başlar diye çok soruluyor. Ee, ilk yılında tadımlık belki ufak tefek verim alabilirsiniz ama ikinci yılında iki bin civarı dikilmiş bir serada bir dönümden tahmini iki bin ila üç bin civarı meyve alabilirsiniz. Bir dönüm için e, fidan sayısı dersek yani ortalama bin beş yüz civarı dedik. E, bin beş yüz standartıdır. Bu iki bin beş yüze kadar yükselebilir. E, seramızın ölçüleri, e, bir tünelin genişliği zaten beş buçuk metredir. Standart genelde o şekilde yapılır. Oluk altı yüksekliği üç metre civarı yapılan var. E, havalandırma güzel olursa kurtarır ama bu dört buçuk Civarı olursa ejder meyvesi için daha kalitelidir. Yani yazın çünkü sıcaklar yukarıya çıktığı için ne kadar engin olursa bitkiyi boğuyor. Ne kadar yüksek olursa yukarıda kalacağı için bitki rahat eder. Yani ejder meyvesi tropikal bir meyve olmasına rağmen yarı tropiktir. Yazın serin havayı daha çok sever. Çok sıcağa maruz kaldığında strese girer, çiçek döküntüsü yapar, meyveleri küçük kalır. Yani verimde problemler yaşarsınız. E, demirin kalınlığı vesaire onlar da e, ustaların bileceği şey. Hani e, arazinizin çok rüzgar alan bir yerde. Çünkü bölge bölge değişir. Kimi yerlerde çok aşırı fırtına olur, kimi yerlerde daha az olur. O yüzden ona göre fırtınaya dayanıklı bölgeye göre e, ustanızla seranın yapımını görüşebilirsiniz. E, ejder meyvesi dikimden sonra ne zaman vermeye başlar? E, ilk yıl tadımlık olarak meyve alabilirsiniz ama ticari olarak ikinci yılda, ikinci verim yılında başlar. E, tahmini iki bin civarı fidan ekilmiş bir dönüm seradan iki bin üç bin civarı meyve alırsınız. E, üçüncü yılında bu beş, altı, yedi binlere kadar çıkabilir. Bu bakımla da alakalı. Güzel bir bakım yapılırsa, güzel e, yazın havalar bir yerde olursa. E, üçüncü yılında, üçüncü yani yılından sonra tam verime oturduğu zaman on bin ve üzerine çok rahatlıkla görebilir. E, ejder meyvesinin ömrü ne kadardır? Ejder meyvesi yirmi beş otuz yıl ömrü olan bir bitki. Yani bu yatırımı yaptığınız zaman uzun ömürlü bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Ee, tekrardan fidanlar, yani ömürsüz de diyebiliriz. Çünkü ejder meyvesinin dallarına fidan üreteceğiniz için arada hastalanan, yaşlanan, yaşlanmaya başlayan veya işte sıkıntılı olan fidanları söküp yerine tekrar fidan ektiğiniz için doldur boşalt mantığıyla sürekli zaten fidan ekimi yapmış olacaksınız. O yüzden çok uzun e, ömürlü bir e, fidandır. E, işçilik ve giderler nasıldır yıllık? Yani işçiliği zor mudur? Ejder meyvesi kısmen işçiliği kolaydır. Yani yazın size her gün serada bağımlı tutmaz. Ee, yani haftada bir sulaması, düzenli olarak gübrelerin verilmesi, yani daldan verilen gübreler, damlamadan verilen gübreler, e, çok aşırı size işçilik ve maliyeti yoktur. Yani bir dönümün yıllık tahmini masrafı abartsak bile üç bin lira civarı diyelim. E, hastalıklar oldukça e, belirli ilaçlar kullanıyorsunuz. Yani atıyorum mantar hastalığı oldu, mantar ilacı veya unlu bit geldi, unlu bite karşı bir ilaç kullanıyorsunuz. Onun haricinde düzenli kullanılan ilaçlar yok. Sadece organik e, gübreler kullanıyoruz. Yani iz elementler. Ejder meyvesi nerelerde yetişir? Ejder meyvesi Tropikal bir meyve olduğu için genelde ülkemizde Akdeniz ve Ege iklimlerinde yetişir. Ama Türkiye'de de iklimler değiştiği için mesela hiç olmayacak dediğimiz yerlerde Bursa'da yetiştirenler var. Karadeniz'de deneyip de şu an yetiştirmeyi başaranlar var. Ee, yani ortalama kışın çok aşırı don görmeyip yumuşak e, kış iklimlerine sahip yerlerde e, yetişiyor. Yazın zaten Bursa tarzı yerlerde Akdeniz'e göre daha serin olduğu için ejder meyvesi de serin ortamda e, daha rahat ediyor. Yani bu tür yerlerde Akdeniz ve Ege iklimine yakın iklimlere sahip bölgelerde, kışın aşırı don görmeyen, sert kış iklimlerine sahip olmayan yerlerde yetişir. E, oralarda yetiştirebilirsiniz. E, güvenemiyorsanız e, bizim tavsiyemiz genelde on metre, yirmi metre küçük sera gibi bir yer yapıp on tane yirmi tane fidan alıp denemesini yapabilirsiniz. Baktınız ki olumlu sonuç alabiliyorsunuz. Ondan sonra büyütebilirsiniz. Bir ikincisi, ben bu meyveyi ektim, meyveyi yetiştirdim. Tamam, ürettik ama nasıl satarız? Pazar sorunu var mı diye çok soru geliyor bize. Pazar sorunumuz yok. Ejder meyvesini şöyle şey yapalım size. Muzun on beş yıl önceki halini düşünelim. Yani daha çok yeniydi. Herkes almaya korkuyordu, dikmeye korkuyordu. Ama şu anda aldı başını gitti. Yani binlerce dönüm muz oldu ve halen satılıyor. Ejder meyvesi de şu an on beş yıl önceki muzun konumunda. Şu anda muza göre yüzde bir daha. E, o yüzden pazar sıkıntımız yok. Tamamen ülke içinde şu an tüketiliyor ve sadece yaş meyve olarak. Daha gıda sanayinde, pastada, dondurmada, meyve suyu diyelim veya kurutma diyelim. Bunlar da yeni yeni ufak ufak denemeler yapıldı. Tamamen oturduğu zaman, oralara gittiği zaman daha çok kullanılır. Ejder meyvesinde danışmanlık, e, danışmanlık alabileceğiniz kişiler, fidanı kimden aldınız veya kimden almalısınız? Aldıktan sonra danışmanlık ne işe yarar? E, yani fidanı sattık, tamam güle güle deyip gittik ama daha sonra siz ne yapacaksınız? Yani dikimi, dikimden sonra sulaması, e, düzenli bir şekilde gübrelemesi, tat seviyesine geldikten sonra budaması, e, meyve alınabilmesi, e, fidan yapılabilmesi gibi danışmanlıklar her zaman gerekli olacak. Belirli hastalıklar var mesela bizim tecrübe ettiğimiz, e, aylarca üzerinde çalışıp da zorla bulabildiğimiz mesela bir böcek olsun, e, bu tarz hastalıklar da başımıza geliyor. Yani fidanı on liraya da alabilirsiniz birinden. Fidanı satar, arkasını döner. Veya danışmanlık yapıp da size düzenli bir şekilde yardımcı olacak yerden alırsanız sadece fidan almış, almış olmazsınız. Birlikte bir yola çıkıp yani her konuda size destek sağlanır. Biz Adana'da egzotik tarım olarak Türkiye'nin her yerine, yetişebilecek her yerlere fidan satışı yapıyoruz. Fidanı sattıktan sonra dikimde biz gelip başında oluyoruz. Dikimden sonra iki aylık, üç aylık bir gübreleme programı, sulama programı bırakıyoruz. Daha sonra e, hani bağlaması nasıl yapılır? Tat seviyesine çıktıktan sonra kesilmeli mi yoksa direkt aşağı eğilmeli mi? Tekrardan yeni filizler nereden bırakılmalı? Kaç tane meyve dalı bırakılmalı? Hastalıklar oldukça hastalıklarda neler gerekli gibi her konuda destek sağlıyoruz.
Her şey tamamlandıktan sonra meyve aldınız. Meyveyi nasıl satarız? Pazar sıkıntısı yaşar mıyız diye düşünmüyorsunuz. Yine danışmanlığımız içerisinde o da var. Yani meyvenizi yeşilken sayısını bildiriyorsunuz. Kaç tane var? Biz ona göre alıcısını da ayarlıyoruz. Yani pazar sıkıntısı yaşatmıyoruz bizimle çalışan, dikim yapan kişilere ve özellikle bizim şartlarımızda çalışan diyeyim. Yani kimyasal kullanmayan, hormon kullan-, kullanmayan, organik şekilde, sağlıklı bir şekilde yetiştirilen meyvelerin her zaman pazarı vardır. Yurt içi olsun, yurt dışı içinde ihracat pazarları açılıyor. Yani iki bin yirmi yılında ufak denemeler yapıldı. iki bin yirmide, yirmi birde yine bu denemeler devam eder. Ama, e, hani tam olarak ihracatların oturması tahminimce iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçü bulur. Çünkü yeterince daha üretimimiz yok. Üretimler çoğaldıkça, belli bir tonajı yakaladıkça, e, ülkelere ihracatımız, e, güçlü bir şekilde devam edecek.